Başlatıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bildirimleri açın.
Size için bu videoları daha fazla istiyorsunuz.
Bana da dönder.
Daha like ve abone istiyoruz sizden.
Bana da dönder birazcık.
Tamam. Ha. Evet. Gidelim. Niş, ayağı gözüküyor.
Ay.
Ayağı <laughs> gözüküyor.
Allah.
Evet arkadaşlar.
Allah.
Evet arkadaşlar, yüzümüz işte yüzümüz. Evet. Ha, hemen seni gitmen lazım. Allah kahretmeyi. Evet, hemen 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 hemen. Ya sen sana deli misin ya?
Çıkar mısın?
<laughs> Arkadaşlar dur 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 dur. Hemen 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 hemen. O da oraya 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 oraya.
Gelemez ki o buraya.
Ya Allah cezası. İlk önce bu kapıyı aç ya. <laughs>
Arkadaşlardayız biliyor musun?
Ya bir şey diyeceğim. Ya şu kapıyı aç, benim kapımı.
Hadi.
Açsana onu bana. Allah gidip kapıyı açmıyor ya.
Hadi hadi hadi. O seni vuramaz.
Aç.
Ama şimdi vurabilir. Ay ya. Beni korkutuyorsun biliyor musun bazen?
Ne?
Çıkamıyorum.
<laughs> Ayşe benim kırmızıya başlamam lazım. Git git. Gitsene abicim. Heh, tamam. Dur dur dur. Git içine, içine gir.
Benim onu aşağı göndermem lazım.
Dur. Hemen git hemen. Wii!
Sen şuna basıp benim buraya şey yapmam lazım.
Seni buraya atman lazım.
Evet, bas bas bas.
Ha?
Deden evde galiba.
Olabilir.
Hadi hadi.
Gitmeyeceğim mi?
Yok ya.
Ama ben tavuk alacağım ya. Baba
Niş vur.
Hadi bastım mı?
diyor ki, babam diyor ki pilav yaptım, tavuk al diyor.
Vur.
Ay kırıldı.
Abicim aferin.
E ben nasıl geleceğim? Ha şöyle. İndir onu.
Aa, aşağıdakini indireceğiz. Arkadaşlar çok biz boş şaba hak ediyoruz ya. Boz boz. Boş. Hemen git. Heh.
Arkadaşlar koş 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 koş. Şurada şey var.
Evet, ben de onu almaya gidiyorum. Evet, dur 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 dur. Bode bekle, bode bekle. Aa, buraya gel, buraya. Buraya gel. Hadi buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Tamam, dur dur dur.
Baran bağlı Baran.
Allah'ım yarabbim. Gel, birazcık daha da gel. Eyvah, buraya gel. Buraya gel, birazcık daha da gel. Birazcık daha da. Gel gel gel. Heh, tamam. Dur dur. Ay abicim. Gelir misin, gelir misin? Git git. Dur.
Birazcık daha zıplasan. Anne ama biz bu arada video çekiyoruz.
Gel.
Aa, video durdurabilirim.
Evet arkadaşlar, video durduralım.
Şuradan.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Birazcık sıkıntılar oldu. Evet arkadaşlar, sizler için gene döndük. Evet Güneş, o tarafa geç. O tarafa. O tarafa geç bakalım. Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Sıkıntılar oldu biraz. Hadi bakalım, sizin için başlattık. Ama arkadaşlar hiç reklam girer mi ya?
Like.
Hadi hadi. Vay.
Vay. Ne oluyor?
Arkadaşlar bizim hemen kaçmamız lazım.
İyi. Allah.
Biz böyle tamamlamadık mı ya?
Böyle tamamladık ya.
Allah Allah.
Şuraya ben sana attım.
Neyse.
Çok zor hem de.
Gel buraya gel.
Bana
Vay!
hayır halletmedik. Şunda kaldık. Değil mi? Boş şunu ya.
Sen çık çık.
Çıkamıyorum.
Dur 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 dur. Dur.
Arkadaşlar çıkamıyorum.
Çık çık çık. Geri çık. Geri çık. Ha, git git. Git.
Ay ben giderim bana.
Whee! Evet, ben hemen onu gönderiyorum.
Sen buraya çıkman lazım.
Whee! Abicim bu çok sıkıntılı çıktı ya. Vur. Buna vur hemen. Aferin. Gel gel. Gel buraya gel.
Hadi ya.
Gel.
Bekliyorum seni burada.
Gel. Hemen hemen hemen. Dur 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 burada.
Hah. Hallettim şimdi ya. Hah.
Bunu biz gene halletmiştik ki.
Evet.
Gene halletmiştik.
Ama hayır şeyde kalmıştık.
Ya tabii ya. Abicim biz yemeği tamamladık. Bu onunla tamamlamamız için de yıldız lazım. Bak yıldızlarımız 1, 3, 5, 4, 15, 18.
Hemen videoyu durdurayım. Keşke videomuz geri döndü.
Arkadaşlar bir oyun bulduk. Bakalım güzel mi? Güzel değilse kapatacağız artık.
Bakmayın arkadaşlar.
Artık arkadaşlar.
Bakmayın. <laughs>
Arkadaşlar güzel değilse kapatacağız. Güzelse biraz oynayalım. Ha, güzel değilse de birazcık.
Ben bu galiba buyum.
Dur bakalım ne diyormuş burada.
Neymiş?
Ne diyor arkadaşlar? Durun durun.
Neymiş ya?
Arkadaşlar bir şeyler diyor.
Neymiş ya? Bu neymiş ya? Ben buyum galiba.
Evet. Arkadaşlar ben buyum. Bas bas bas.
Ben de şuyum. Bas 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 bas.
Aa. Evet.
Ben neye basacağım ya?
Ya dur dur, sen hiçbir şeye basma, dur. Dur. Bak benim.
Bir şey basamıyorum ki.
Şey basamıyorum. Bu galiba çok şey.
Ama arkadaşlar güzel değil mi biraz? Evet arkadaşlar, çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Dur dur dur.
Bugünlük bu kadar. Evet, videomuzu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum kocaman. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.